Evet arkadaşlar, bugün ilk videomuzda sizlerle beraberiz. Bugün sizlere anlatacağım konu arkadaşlar, şöyle göstereyim. 4 pekka, 11 büyücü, 8 kırıcı, 2 golem ile nasıl bir saldırı yapabiliriz arkadaşlar. Bunu göstereceğim arkadaşlar size. Canlı canlı göstereceğim. Ama bu konuya geçmeden önce arkadaşlar size hepinizin malumu Mayıs 2016 güncellemesini göstereyim arkadaşlar. Bu güncelleme genel olarak kışla hızlandırmış arkadaşlar. Hani taşla bastığımız kışlalara o kadar da olmasa hani bir nebze hızlandırmışlar arkadaşlar. Yani maksimum harcayacağınız asker, hani basacağınız asker 15 dakikayı geçmiyor arkadaşlar bu güncellemeyle birlikte. Büyüler de aynı şekilde. Bunu bana soracak olursanız arkadaşlar, bu Clash of Clans'ın son çırpınışları arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Biliyorsunuz hani ganimeti zorlaştıran bir güncelleme vardı. Ganimet kasmayı zorlaştıran bir güncelleme vardı. Bu güncelleme ile birlikte hani milyonlarca insan oyunu bıraktı arkadaşlar. Dünya genelinde milyonlarca insan oyunu bıraktı. Tabi böyle olunca Supercell zor bir duruma düştü. Peşi sıra biliyorsunuz Clash Royale'i çıkarttı arkadaşlar. Clash Royale'i çıkarttı. <laughs> Bunda da bence ayağını sıktı arkadaşlar. Kendi ayağını sıkmış oldu. Neden diyeceksiniz? Hani Clash of Clans'ı oynamaya devam edenler zaten bir şekilde bırakmaya meyilli insanlardı. Hani bırakamayan bırakmaya meyilli insanlar. Onlar da Clash Royale'e başladı. Onu da yanlış hatırlamıyorsam en son 10 milyon indirmesi vardı. Dediğim gibi arkadaşlar bu Supercell'in son çırpınışları diye düşünüyorum. Böylelikle oyunu bırakan kişilerin tekrardan dönmesini sağlamaya çalışıyorlar bence. Neyse buraları geçelim arkadaşlar. Size bir saldırı göstereyim. Saldırı göstereyim. Aramaya başlıyorum arkadaşlar ben. İsterseniz ben burada durdurayım arkadaşlar videomu. Bir tane uygun bir köy bulduğum anda size geri dönüş yapayım. Arkadaşlar bir köy bulduk. Bu köy, köy binası 9. Bunu fullleyebileceğimizi pek zannetmiyorum ama yine de saldırmak istiyorum. Buradan alabildiğimiz kadar ganimet almak istiyorum. Tahminen bir yıldız veya iki yıldız daha alırız diye düşünüyorum. Şöyle önden tank dediğimiz golemlerimizi yolluyoruz. Arkasından kırıcılarımızı yolluyoruz arkadaşlar. Duvarlar kırıldıkça şuradan o golemimiz oraya gitmeye de iyiydi.
Pekkalarımızı yolluyoruz. Şuradan böyle yapıyoruz. Hızlandırmaya açıyoruz çünkü arkadaşlar orada zaman kaybetmememiz gerekiyor. Buraya güzel bir yere de şifa büyümüzü atıyoruz. Hızlandırmayı tekrar açıyoruz arkadaşlar. Olabildiğince can kaybetmeden işimizi görmeye çalışıyoruz. Burada aslında bir hata yaptım. Nasıl bir hata yaptım? Şöyle söyleyeyim. Burada bir şifamız olsaydı çok daha iyi kara iksir alabilirdik. Bir zararımız da olmadı ama pek de başarılı bir saldırı olduğunu söyleyemem. 4300 kara iksir. Şeylerimiz de kötü değil. Hani daha iyisini alabilirdik. O açıdan söyledim arkadaşlar size. Hani kolay kolay biliyorsunuz 4300 kara iksir alınmıyor biliyorsunuz. Şeylerimiz de kötü değil. Bonuslarımızla birlikte güzel ganimetimiz de geldi. Ama daha da iyisi olabilirdi diye düşünüyorum. Neyse, buna da şükür diyelim. Arkadaşlar göstereceklerim bu kadar. İlk videomuz. Hatalarımız olmuş olabilir. Eksiklerimiz olmuş olabilir. Hepinizin malumu bir şeyi üstüne gittikçe güzelleşir. Biraz daha iyi olacağımızı ümit ediyorum ileriki videolarda. Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı beğenirseniz, izlerseniz çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.